Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ım, dur. Bugün sizlerle birlikte ay. Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte ım, Sans fangirlarını inceleyeceğiz. Bir tane seri çıkartırım arkadaşlar ve onda da rastgele fangirlarına bakacağız. Ve fangirl ne demektir onu açıklayayım. Onu açıklayayım. Ve fangirleri ne demek? Şimdi bir cansız karaktere aşık olan orospulara ya da salaklara denir. Tövbe estağfurullah. Neyse hadi başlayalım. Hello. Merhaba. Benim adım Tsunami. Tanıştığıma memnun oldum. Eyvallah. Tatlı bir şeye benziyorsun. Nazik birisine de benziyorsun. Beğendim. Ve e, kanalıma hoş geldiniz sanırım. Ne oldu Tsunami? Ee, bazılarınız biliyordur ee, başlıkta. Evet, ben Sans'a aşığım. Ama sen Sans, Sans fangirl olmayı hak etmiyorsun. Eğer beni Sans, her Sans ya da benime, her, her Sans ya da benime ya da benimse aşık olduysan üzgünüm ama biz evlendik. Sen tatlısın ama biliyorum ama ben de kızım yani. Ben lezbiyen değilim. Neyse. Hatta iki tane çocuğumuz var. Ne? Tövbe estağfurullah. Aklıma şey geldi ama. Onu da, onu da sonra şey yapacağım. Ve evet. Bir cringe'lik geliyor arkadaşlar. Cringe'lik geliyor. Ve evet. Kocacığımı çok seviyorum. Ve çocuklarıma da dahil. Eğer onların hepsini alırsanız ne? Benim kötü bir benim kötü bir şeyim var. Kötü bir isim var. Lan çocuk glitchleniyor. Ve let's bring it on. Ve bakalım. Ve all place nice but I have for now. Ee, burayı pek anlamadım arkadaşlar çünkü hemen hızlı geçip geliyor. Ben de Tsuni ben biraz <laughs> neyse. Ak stres var bende arkadaşlar, stres stres. O yüzden kötü işte. Suggest all nice we don't play anymore for now. Biraz daha oyun oynamak istemiyorum diyor herhalde. Neyse bay bay. Bay bay şerefsiz. Gerizekalı. Kimse abone olmayacaksın ama sen fangirl olmayı hak etmiyorsun. Kötü bir fangirl olmayı da dahil.
Merhaba. Merhaba. Ben yeni Sans Fangirl'ım. Aynen. Aynen kanka aynen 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 kanka aynen. Ben ben kötü çiziyorum biliyorum ama ben cringe'im. Zaten cringe ne demek siz biliyorsunuz arkadaşlar. Başkalarının yerine utanmaktır anlamına geliyor. Ve eğer beni nefret ediyorsanız çünkü ben de çünkü ben de e, katilim mi? Sen salak mısın? E, evet. Ben Kili en iyi en iyi kedi Kili diyor. Aynen kanka. Bir sürü kedi var sen biliyor musun? Allah'ın sen kabul et ya Rabbim. Yavru kediler senden daha tatlı ya. Ve Sans sadece benim. Aynen kanka rüyalarında görürsün. Bu ne? Merhaba. Selamun aleyküm. Ben Lovetta Sans'ın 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 eşi ve kız arkadaşımı. Eğer onu alırsanız ne yapacağım? Sizi gebertirim diyor. Seni gebertirim şimdi. İlk önce sen, ilk önce sen beni geberteceksin. İlk önce biz seni geberteceğiz. Abonelerim de sen seni ilk önce si, seni ilk önce geberteceğiz, tamam mı? Abonelerim de seninle beraber seni de döveceğiz ha. Nerede yaşadığını bilmiyorum ama bir gün öğrenirim. Ağzına tükürdüğümün oğlu. Merhaba ben Fal mı? O sadece beni seviyor. Eğer onu benden alırsanız sizi öldürürüm. Beni nasıl öldüreceksin? Beni nasıl öldüreceksin? Yaşadığımın yeri bile bilmiyorum. Allah'ım sen, sen kabul et ya Rabbim. Ne diyorsun lan sen? Eşeğe benziyor lan gözü. You're really an idiot. Sen gerçekten bir salaksın. Ne işin var burada? Neyse. Zaten her zaten her basın kattaki insanları öldürürüm. Şimdi seni öldüreceğim falan filan diyor. Ha, öldüremezsin ki beni. Aa, cidden mi? Hatta beni korkutamazsın. Oha. <gasps> Cidden arkadaşlar cidden. on sekiz yaşından küçükler izlemesin. Ben zaten küçüğüm ondan ama. Ben zaten alıştım arkadaşlar. Liam, Li, Liam izleye izleye. Zaten ben sapık değilim arkadaşlar ama. Bazı ırma Irmak bilmiyordu. Yani küçük kuzenim Irmak. Onun hesabı banlandı, haberiniz olsun. Ama zaten bir hesabı var. doksan sekiz abonesi oldu. Alkışlıyorum. Neyse. Sapık Liam'a bakınca böyle bir içimde bir içimde bir e, alışma oluştu yani. Ama Irmak ilk defa bakıyordu yani. Tövbe falan filan dedi.
Ne oluyor lan? Niye beyaz bir şey var? Alo. Video mu buglandı? Niye ben Via the Wolf? Ve evet e, sen Sans fangirl'sın biliyorum. Sans sadece benim. Sen bok gibi çizmişsin. Veletler senden daha güzel çiziyor lan, bu ne? Eğer onu dokunursanız kötü bir şansınız olur. Aynen kanka, yaşadığım yeri bile bilmiyorsun. Kaç defa dediysen. Sans benim eşim ve lütfen abone olun ve lütfen e, nefret etmeyin benden diyor. Nefret edecekler. Senden bin tane nefret olur. Bir tane de abonen olur. Bay bay. Kalisko. Çok tatlıymış. E ben de Sans fan gördüm. Evet. E, ve biz şey geçtik falan filan. Eğer onu eğer onu çalarsanız benden diyor. Ne yapacaksın sen? Seni öldüreceğim. Gebertirim seni ha. İlk önce biz seni geberteceğiz. Ve neyse. Hatırlayın. Sans benim. Rüyanda görürsün. Rüyanda görürsün. Rüyanda görürsün. Rüyanda görürsün. Tipine tükürdüğümün oğlu. Toodles. Kim lan o? Ee, hey. Merhaba. De siz yaklaştırmış sizin için. Ve ben Sans fan gördüm. Biliyorum canım. Lütfen, lütfen nefret etmeyin. Eğer kötü biriysen nefret edeceksin. Aa! Kötü biri değilmiş. Yaşasın, kötü biri değil. Güzel. Merhaba, ben Cupcake. Merhaba Cupcake. Ve kanalıma hoş geldiniz. Hoş bulduk canım. İnşallah kötü biri değilsindir. Ve sen sen Sans ben geliyorsun biliyorum. Ee, evet, değil mi Sansi? Sansi lafını artık kullanmayın. Sansi lafını artık kullanmayın. Ne kadar cringe içeriyor. Siz haberiniz var mı? Evet, ben sadece Cupcake'i seviyorum. Aynen kanka. Bunu gerçek Sans falan, gerçek bunu gerçek gerçek Sans görse bunu Cupcake'i gebertir. Cidden ha. Ve sadece onu seviyorum. Aynen kanka, aynen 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 aynen. Gördünüz mü? Evet, gördük kanka. Yani alırsanız ne yapacaksın şerefsiz? Ekrana çıkıp beni mi öldüreceksin? İlk önce seni öldüreceğiz. Ne yapacaksın lan şerefsiz? Seni, seni cehenneme kavuşturacağım. Sen cehenneme gideceksin biliyor musun? Allah Allah karar veriyor. Aslında Allah Allah neye kavuşturdum ben? <laughs> Neyse. Ama Eğer bizi cehenneme götüreceksin. Sen Allah'lardan biri değilsin. Zeus da falan değilsin. Zeus da değilsin sen. Haberin var mı? Neyse, şerefsiz ya bu. Geri zekalı. Neyse. Like, like atıp abone ol. Aynen kanka, like, like atıp abone oluruz. Sen sen rüyalarında görürsün bin aboneyi. Ve bin like'ı. Sen bence bir, bir abone ve ve sıfır like alırsın. Ben biliyorum seni. Neyse. Merhaba, ben Starks'ta Kitsun. Aa, Kitsun'ları biliyor musunuz siz arkadaşlar? Ya Kitsun'ları çok seviyorum ben. Çok tatlışlar. Neyse. Starix. Çok tatlıymış. Ben sana sana Çek lan dilini, yoksa seni kopartırım senin dilini. Kopartırım dilini. Ve sadece beni seviyorsun. Aynen kanka, rüyalarında görürsün. Ve ben sadece Starix'in de o dediği doğru. Ve sadece onu seviyorum. O benim kız arkadaşım. Aynen kanka. Gerçek bunu gerçek şey diyeceğim. Bak bir de geri zekalı yapımcı şöyle kararlı yapıyor. Allah sen kabul ediyorum. Neyse. Arkadaşlar, bu bazı fangirlleri salak mı? Bizi bizi can bizi ekrandan bizi ekrandan mı öldürecekler? İlk önce biz sizi öldüreceğiz. Doğru mu? Abonelerim. Evet. Velet mi diyor bize? Tarık sen başka başka birini sevmiyorum. Yok. Ya da yürü gidin. İnşallah sen kötü biri değilsindir. O sadece beni seviyor. Kötü biriymiş. Abo YouTube seni YouTube seni banlar inşallah. İnşallah seni banlar. İnşallah seni banlar. Don't worry though. Everything should be fine. Aa! Ha, biraz iyi bir fangirliymiş. I'm angel diyor. Oh, beni öldüremezsiniz. Ben ben sans fangirlim diyor. Ve beni ve bana öldürürseniz sizi çok güzel öldürürüm. Allah'ım! İlk önce biz seni öldüreceğiz, tamam mı? Allah seni kavuşturacağız. Allah da seni cehenneme atacak, tamam. Allah'ım sakın. Eyvallah kanka. Çocuk da öylemiş arkadaşlar. Her her bir like ona bir abone. Bana da abone olun, hayretiniz olsun. Her like bir abone. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek için bay bay. Like atıp abone olduysanız görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>